Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz bakalım? Şu anda Blox Fruit'e yeni güncelleme geldi biliyorsunuz değil mi? Bu yeni güncellemede neler var biliyor musunuz? Bakın. Öncelikle Falcon meyvesi Eagle olarak değişti arkadaşlar. Kartala dönüştü gördüğünüz gibi. Ondan sonra bariyer meyvesi bakın burada. Bu da Creation Fruit'e dönüştü görüyorsunuz. Ama bu güncellemenin tabii ki en önemli şeyi buradaki Gravity Fruit arkadaşlar. Bu da yenilendi, skill'leri değişti. Bayağı ekstra özellikler eklendi. Bugün arkadaşlar ben size Eagle Fruit'i göstereceğim. Eagle'dan başlayalım diyorum. Bugünlük böyle olsun. Hadi bakalım. Ya abi hakikaten bir şey söyleyeceğim. Çok güzel görünüyor ya. Yani o kadar güzel bir görüntü yapmışlar ki bunu. Tamam, Falcon'un böyle elde tutarkenki görüntüsü de güzeldi de bu apayrı bir güzel olmuş abi. Buradan Beşiktaşlı kardeşlerime de selam olsun. O zaman sen şu Eagle Fruit'i bir ye bakalım şimdi afiyetle. Kartal kızartması yiyorum. Eating fruit. Ye. Oo, yalnız yukarıdaki yazılar karışmış. Türkçe oldu, bir şey oldu. Oğlum bu kanatlar ne oldu? Ya ben de bir dakika ya, zaten bu Draco ırkından dolayı kanatlar var aga. <laughs> Bir de Eagle'ın kanatları eklendi. Bir de bende boynuz var. Abi yemin ediyorum ben şu an hayvanat bahçesi gibi geziyorum ya. Olsun, biz hayvanları severiz. Biz hayvan dostuyuz, öyle değil mi kardeşim? Hadi bakayım bunun skill'lerini bir açalım. Aa, öncelikle bakın bir tane metre gelmiş arkadaşlar. Feather Meter diye, artık ne olduğunu inceleyeceğiz. Ondan sonra rüzgar patlaması, Feather Storm, kemik kırıcı, uçan pençe ve uçuş skill'i var. Bakın 150'de. O zaman bunu kasacağız oğlum. Bunu kasmadan olmaz. Şimdi 150'yi açmam gerekiyor benim. Şurada bir atayım mı tüm skill'leri? Ondan sonra düşmanların üstünde zaten kasacağım ya. Önce bir Z'den başlayalım. Oğlum çok güzel ya. En büyük Beşiktaş ya, yemin ediyorum. Şimdi X'e atıyorum. Şimdi C'ye atıyorum. Bu da güzel ve son olarak V'ye atacağım. V skill'leri hep güzel olur biliyorsunuz. Uçan pençe neymiş bakalım. Bir de sol tıka bakalım. Arkadaşlar bir de bunda şöyle bir şey var. Tamam, sol tık çok güzel de bunu zıplayıp sol tık attığımız zaman bakın.
Şu kadar yüksekliğe çıkıp mesela bu şekilde havada giderken de yerleri falan bu şekilde bombalayabilirsiniz. Aga bence çok güzel olmuş. Evet kardeşlerim, şimdi kasmaya gidiyorum da ondan önce bir şey daha göstereceğim. Az önce ben ateş ederken gösterdim ya, aslında sol tıka basılı tutarsanız da uçuyormuş bu. Bakın şu anda sadece basılı tutacağım. Ve bu sanırım şu anda sınırsız uçuyor arkadaşlar. Yani çünkü oradaki metre azalmıyor. Ne bileyim, benim bir enerjim gitmiyor, bir şeyim gitmiyor. İstediğim gibi bu şekilde uçabilirim sol tıka basılı tutarak. Sonra sol tıkı bırakıyorum. Oraya o yine şeyi atıyor arkadaşlar. Gördün mü la sarışın?
Gördüm gördüm yav, bu nereden çıktı şimdi?
<laughs> Oğlum beni her türlü hayvan olarak gördün de kartal olarak göreceğin aklına gelmiş miydi? Sen Beşiktaşlı mıydın bu arada la? Hangi takımlısın oğlum sen?
Ben Fenerliyim garedaş.
Ne? Fenerbahçeli misin? Oğlum olmaz lan. Olmazsa çabuk o takımı değiştir. Çabuk değiştiriyorsun. Doğru yolu buluyorsun. Sen de Galatasaray'ı tutuyorsun bak. Şaka şaka. İstediğini tut oğlum. Bana ne lan? Versen bana oradan botumu. Ben bir gideyim bakayım. Neler olacak görelim. Valla arkadaşlar biliyorsunuz kasma denildiği zaman benim geleceğim tek bir yer var. O da neresi? Çerez Crafter'lar yani. Abi buradan başka yerde kasmak yalan dolan ya. Yemin ederim 2 yıldır şuraya geldiğim kadar kendi evime falan gidip gelmiyorumdur ya. Acayip bir şey. Bakalım şimdi şunları önce bir topluyorum. Gel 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 gel. Çok güzel. Azıcık da canınızı azaltayım şöyle. Rando biraz unutmuşum. Biraz unutmuşum, evet fark ettim. Şimdi Z ile başlayalım bakalım ne olacak. Güzel. Hepsine vuruyor. X de vuruyor mu hepsine? Abi vurmaz olur mu ya? Vurmaz olur mu ya? Kemik kırıcısı o sadece bir kişiye vurdu ama o da güzeldi. Pençe ne yapıyor bakalım? O da hepsine vuruyor. Çok iyi lan bu. Bütün skill'leri fazla düşmana vuruyor. C hariç sanırım. Bak gördünüz mü? Z tamam bak. Şu X'i bayağı beğendim. Harika harika harika. Bu ne ya? Bu ne ya? Baba sen şu an yaşayacağını falan mı <laughs> zannediyorsun ya? Ne istediğin kadar gel. Seni de sol tıkla öldüreyim, al.
Ya abicim en büyük Beşiktaş, en büyük Beşiktaş. Anlamıyorsunuz ya, anlamıyorsunuz bunu. Bakayım bunun mesafesi ne kadar mesela. Bu arada 150 açıldı. Uçuş açıldı da. Şuna bir bakalım. Abi bu bayağı uzağa da. Bayağı uzağa da atıyor da öyle tam isabet ettirmesi biraz zor gibi he. Bir de şu an yani çok fazla hasar vermiyor. Bu uzaktaki şeyleri toplamak için güzel bak. Böyle atıp bunları topluyor. <laughs> Mesela basılı tutarak yapsak daha mı çok vuracak acaba? Bir deneyeyim mi ben bunu? Mesela zıplayalım. Zaten hani uçabiliyorduk ya bu şekilde. Şöyle bir atayım bakayım. Evet yani sanki biraz daha fazla vuruyor gibi ama çok yine bir etkisi yok arkadaşlar. Bence. Güzelmiş ya. Şöyle deneyelim. O o o. Ya ho ho ya ho ho ya. Kardeş bana bak, ben orada bir şey denerken beni öldürebilirsin. Tamam, sorun yok. Ama Eagle'ın demek ki sol tıkıyla öyle dalmayacaksın. Bak bunları hep şimdiden öğrenmemiz lazım oğlum. Ben yoksa ölmem yani. Bak. Güzel güzel ama işte öyle çok fazla seri olmadığı için X mükemmel ya. Baba bu nedir ya? Baba bu nedir ya? Ulan bu nedir lan? Yemin ediyorum rage geçirdim ya, rage. Ya çok oğlum buna yapacak bir yorum yok. Ben hemen diğer skill'i görmek istiyorum lan. Hemen diğer skill'e bakacağım arkadaşlar. Uçuş skill'i neymiş? Hemen atıyorum. Gelsin. Bro uçuş skill'i. Aa, asıl uçma böyleymiş. Oha, kanatlara bak. Bir de o kartal sesi neydi değil mi? O kartal sesini ben eklemedim. O kartal sesini kendileri eklemişler aga. Bak bu arada metre düşüyor. Sanırım şu an skill'ler değişmiş olmalı. Bir deneyelim bakalım skill'ler değişmiş mi? Z X. Ya çok değişmemiş gibi lan. İkisi de aynı gibi oldu. Oha. <laughs> Nasıl değil? Oğlum C değişmiş. Bak bayağı hoşuma gitti. V.
O pek bir şey olmamış. Yani abi ama bak sanki şunda da yok yok, bunlar bir şey yok. Sadece sanırım C değişmiş ya. C de bunu adamı havaya alıyor. Bam güm dalıyor kanatlarla ya. La böyle bir şey yok ya. Peki şimdi metre bittikten sonra ne olacak bakalım arkadaşlar. Tamam, metre bitti, kanatlarımız gitti arkadaşlar şu anda. Metre kendi kendine doluyor bakın. Şu an hiçbir düşmana vurmuyorum, gördünüz mü? Ve çok da hızlı doluyor arkadaşlar. Şuna bakın, hemen doldu. 5-10 saniye falan geçti yani. Şimdi uçuşu kullanırım yine. Bak geliyor. O ses efekti var ya. O ses efekti her şeyi değiştirmiş arkadaşlar. Mükemmel olmuş ya. Yani ben normalde sol tıka basarak da uçabiliyoruz dedim de bu şekilde uçmak tabii ki daha güzel oğlum. Bu nedir ya? İstediğin gibi yukarıdan bombala. Oo, her şeyi at. C. Ya mükemmel bir şey. İstersen uçuşu hiç kullanma. Böyle git. Yani var ya, her şey serbest ya. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu anda bayıldım. Evet, o zaman şimdi size başka bir şey daha göstereceğim kardeşlerim. Bakın ışınlanıyorum. Ben şimdi kaleye gideceğim. Bu kalede bu hani raid yapıyorduk ya arkadaşlar. O raid yaptığımız yerin değişmiş olması lazım. Çünkü videoda öyle göstermişlerdi. Şimdi oraya bir bakalım. Eğer o doğruysa, çünkü bu meyvenin de şu anda hani V2'sinin açık olması gerekiyor diye biliyorum ben. Bir bakalım. Geldim. Şimdi bak bu gizemli bilim adamıyla bir konuşak kardeş. Eğer admin panel açıksa bakın admin panel gelmiş bile çoktan. Oo. Bende Eagle var, çok güzel. Tıklayalım bakalım. Bu Eagle meyvesinin 3 tane unique özelliği var diyor arkadaşlar. Yani bu unique özellikler bu meyveye eklenebiliyor. Buradan yapabiliyoruz ama sen şu anda 0 tanesini açtın diyor. Hiçbiri açık değil diyor. Neden biliyor musunuz? Bakın bunlar nasıl açılıyor size göstereyim. Evet, yine Blox Fruit'in wiki sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan Eagle'ı buluyoruz ve aşağıya doğru iniyorum. Bakın burada yazacak zaten nasıl olduğu. İşte bu. Upgrade etmek için admin panele gidin dedi. Oraya zaten gittik arkadaşlar. İlk upgrade'i yapmak için 200 mastery gerekiyor diyor bakın. 200 mastery'e kadar önce bir kasmanız gerekiyor. 200 mastery yaptıktan sonra abi 300 fragment ve 5 tane de Angel Wings. Hani melek kanatları vardı ya, birinci denizden topluyorduk şeyden, Skylands'ten. 5 tane de ondan gerekiyormuş. Hani F skill'i vardı ya demin uçuyorduk. Onun hızını artırıyormuş abi. Uçma hızınızı artırıyormuş. İkinci upgrade'e bakalım.
Evet, ikinci upgrade içinse 300 mastery gerekiyor diyor arkadaşlar. Bunu 300'e kadar kasacaksın diyor. Eğer bunu yaparsan 800 fragment veriyorsun. Bu sefer 6 tane kanat, 2 tane de Fool's Gold veriyorsun. Fool's Gold da denizlerdeki gemilerden düşüyordu, hatırlıyorsunuz. Bu ikinci upgrade'de Feather Meter var ya, o metre vardı ya, onu arkadaşlar artırıyormuş süresini. Yani o metre sanırım artık daha uzun süre gidiyor. Hani uçarken hızlı şekilde azalmıyor sanırım. Çünkü güzel, fena değil. Üçüncü ve son upgrade'de arkadaşlar 400 mastery istiyor. 400 mastery yaptıktan sonra 1500 fragment veriyoruz. 5 tane elektrik wing, 5 tane kanat, 3 tane de alevli kanat veriyormuşuz. Bu alevli kanat neydi ya? Elektrik wing nereden düşüyordu abi? Ben de unuttum. Aa tamam, bakın elektrik wingler piranalardan düşüyormuş arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay yani. Piranalardan bunları düşürmek inanılmaz kolay bence. Peki şu ateşli kanat neydi? Hemen ona da bakayım. Abi Tyrant of the Skies diye bir şey varmış lan. Bunlar neydi oğlum? Ben bu oyunu başka oyun mu oynadım bu zamana kadar ya? Raid boss'muş bu. Yeni bir raid boss Tiki Outpost'ta. Şuna bakın. Uçan bir kartal şeklinde bir boss eklenmiş arkadaşlar. Renkli kanatları var. O zaman bir şey söyleyeceğim. Bence bir Tiki Outpost'a gidelim. Bir bakalım ne olmuş lan. Aga o zaman acil Tiki Outpost'a uçalım. Bence hızlıca uçabiliriz ya. Bu uçuş skilliyle bence bottan daha hızlı gidebiliriz şu an. Hem bir denemiş olalım. Yani bottan hızlı mı değil mi şöyle anlayabiliriz abi. Bakın biraz aşağıdan gidersek bakın bot bile bu kadar hızlı gitmiyor bence. Gördünüz mü? O hızı anlayabiliyorsunuz değil mi? Çünkü biz bir de şey kullanıyoruz. Game Pass'li bot kullanıyoruz. Ona rağmen bence şu an kanatlarla daha hızlı uçuyormuşum gibi geldi. Orada yazan ilk özelliği de yaparsak aslında bunun uçma hızı daha çok artıyor ya. Daha bile hızlı böyle gidebileceğiz yani bence. Abi çok iyi değil mi ya? Şuraya baksana, sağa yatıyor sola. <laughs> Görüntüler mükemmel ya. Uçuş hissi çok güzel olmuş. Mesela şu anda metre bitiyor arkadaşlar. Benim uçmam gidecek. Bak denize düşmemek için kanatlarım gittiğinde ne yapacağım biliyor musunuz? Sol tık yapacağım. Sol tıka basılı tutarak uçmaya devam edeceğim. Bir deneyelim onu. Azıcık yükseleyim şöyle. Şimdi kanatlar gitti. Ama benim için fark etmiyor oğlum. <laughs> Tabii yavaşladım biraz. Yavaşlıyorum ama o metre dolana kadar ben böyle uçarım. Ne var yani oğlum bunda? Bak metre doluyor. Yine kanatları çıkartacağım yani. Dol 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 dol. Çıkart.
Ya bitmiştir ya. Olay bitmiştir ya. İşte böyle şeyler getirin oğlum. Şimdi bu Tiki Outpost'taki raid neredeymiş? Hemen onu bir arayalım bakalım arkadaşlar. Abi nereye koydunuz? Aha şura. Bak bak bak. Tamam lan, bizim tamirci değil mi buraya? Ha, denizaltının olduğu yerin üstünde. Harika. Vay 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 kardeşlerim ya. İn bakayım ne oluyor şimdi? Abi burada bir NPC falan var mı konuşacağımız? İçeri dalabiliyoruz mu? Şimdi buradan içeriye dalamıyorum. Şuraya inecek boss. Büyük ihtimalle boss'la kapışma yerimiz tam bu orta alan olacak abi de. Yani burada konuşabileceğim birilerinin olması lazım sanki. He? Arkadaşlar geldim, ufak bir araştırma yaptım. Burada kimseyle konuşmuyormuşuz. Peki ne yapıyormuşuz biliyor musunuz? Gelin size göstereyim. Tiki Outpost'un bir tarafındaki tüm düşmanları kesmeniz lazım diyor. O taraftaki tüm düşmanları kestikten sonra oradaki heykelin bir gözü kırmızı olacak diyor. Yani mesela sağdaki tüm düşmanları kestik. Orayı kırmızı yapacağız. Sonra soldakileri keseceksin diyor. Diğer gözü de kırmızı yapacaksın diyor. Bakın şurada zaten fotoğrafını göstermiş. Böyle bir sağdaki soldaki gözlerinin kırmızı olması gerekiyormuş. Bunları yaptıktan sonra boss'u spawnlayabiliyormuşuz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu denerim. Ben bunu şu anda denerim abi. Öncelikle şu kartal heykellerine bir bakalım mı? Bak. Bunun gözü, iki gözü burada bu var. Bir de burada var aynı heykelden. Bunda da iki tane gözü şu anda sönük yani. Diyor. Ben mesela şu taraftaki düşmanların hepsini bir keseyim. Öyle istemiyorum. Mesela bak şurada görünenler var ya arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 hepsini keseceğim bakalım. Bakalım ne olacak ya. Çabuk çabuk şöyle keseceğim. Hiç fazla uğraşmayacağım yani. Direkt sol tık yaparak şöyle. Yoksa çok çabuk kesip hiçbirinin tekrar spawnlanmaması mı lazım? Eğer öyle bir şey lazımsa bunu tek başımıza yapamayacağız demektir. Ben yine de bir deneyeyim bakayım. Bilerek skill atmıyorum ki hızlı olsun diye arkadaşlar. Yani atabilirim ama gerek yok bence. Hadi atayım bir tane. Atayım atayım, hem kasmış oluruz la harbiden. Harbiden la atayım la. Sen gel bakayım, sen de gel. O zaman toplayayım ben sizi. Nasıl olsa bunlar spawnlanacak oğlum arkada. Ben bu kadar çabuk şekilde kesilmez yani. Beni öldürmeyin ki bir şey deniyorum ya.
Lan bunlar nereye gitti? Oğlum aşağı nasıl nereye düştünüz oğlum siz? Bura nere lan? Baga soktum. Ya yapacağım işi var ya hakikaten. Ama şuradan vurabiliyor muyum? Allah kahretmeye, bu nasıl bir şey la? Tamam hadi ya, size şöyle atayım bari. Olaya bak ya. Terslik olacak ya yani. Neyse yapacak bir şey yok. Seni de patlatacağım lan. Bayağı iyi koyuyor bayağı. Geber bakayım. E kaldı mı düşman? İşte arkadaşlar bunlar hep spawnlandı şu anda tekrar. Ben bunların hepsini kestim aslında. Eğer yani şu an işe yaramadıysa ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu canlı yayında yapacağız mecbur. Çünkü bana yardım gerekecek abi. Acil bir bakalım lan. Gözler yanmış mı? Yandı mı lan gözlerin? Yanmadı mı? <laughs> Yanmaz tabii anasını satayım. Böyle olmaz ki. Bu işi bizim tam çözmemiz lazım abi. Bu tam var ya canlı yayında yapılacak iş. Böyle videoda olmaz bu ya. Videoda zaten zevkli olmuyor oğlum. Bunu sizle birlikte yapmak güzel olur. Düşünsene şimdi iki kişiyi alırım. Bütün hepsini keseriz. Mesela ben şu taraftakileri keserim. Diğer kişiler bunları keser falan, hemen hallederiz diye düşünüyorum. Evet abi büyük ihtimalle aynen dediğimiz gibi. Yani bunların tekrar burada spawnlanmaması gerekiyor. O yüzden şu anda o V2'yi falan yapamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Maalesef elimden bu kadar geldi şu an. Çünkü tek başına olacak bir şey değil. Siz de mesela bir deneyin abi. Gelin buraya mesela. Siz de deneyin. Eğer oluyorsa bana söyleyin abi, tek başına da yapılabiliyor. Ben yaptım falan deyin. O zaman tek başıma denerim. Evet bence gayet güzel arkadaşlar. Hadi ben geri dönüyorum. Uzun zamandır bakın Butler'in yanına gitmiyoruz arkadaşlar. Bence artık bir Butler zamanı geldi. Çünkü bazı kardeşlerim yazıyorlar abi Butler'siz video video değildir diye. Adamlar haklı baba. Ben de özledim. Ne yalan söyleyeyim. Hop Butler ben geldim. Nasılsın lan? Ne yapıyorsun?
İyidir abeko, hoş geldin ko. Ben de boş boş oturuyorum ko, senden ne haber ko?
Valla ne olsun ben de görüyorsun yani bugün de kartala dönüştüm. Artık ejderha mı dersin, kartal mı dersin, keçi mi dersin, koyun mu, ne dersin bilmiyorum Butler'cim ama bana kısaca hayvanat bahçesi diyebilirsin. Lan bu arada arkada rafta bir şey var. O ne, yeni heykel mi aldın yoksa la Butler? Aa Butler yeni heykel almış. Flexi heykeli. Lan Flexi gerçek misin? Vallahi gerçekmiş. Tövbe tövbe vallahi billahi. Flexi gel lan o zaman. Sen de ne istiyorsun? Sana ısmarlayacağım hadi. Ne istiyorsun söyle. Yalnız masaya basma yani bak oraya şey gelecek. Yemek gelecek. Nimet gelecek oraya yavrum. Sade soda mı?
Lan oğlum ısmarlayacağız dedik. Adam bula bula sade soda buldu. Ya abi işte fakirlik yemin ediyorum ruhumuza işlemiş. Tamam lan o zaman Butler. Sen bana da bir sade soda ver. 2 tane sade soda. Hadi biz geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sade sodalarımız geldiğine göre biz artık sade sodalarımızı bir gömelim. Bugün zaten kartal yedik abi. Kartalın üstüne sade soda iyi giderdi. Çünkü bayağı ağır. Aslında onun eti arkadaşlar beyaz et olmasına rağmen protein olarak yüksek ama çok aslında yağlı bir et. Yani o birazcık ağır geldi. O yüzden bu iki soda bize iyi gelecektir. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.